15 yıl üniversitede geçti. Bizim de yüreğimizin bir tarafında öğretmenlik hep var. Hayatta en çok sevdiğim iki şeyden bir tanesi öğrenmek, ikincisi de öğretmek. Çünkü siz insanların kabını dolduruyorsunuz. Ve Mevlana'nın dediği gibi her kap içindekini sızdırıyor. Eğer bir toprak gibi görürsek öğrencilerimizi, o toprağa ne kadar emek verirseniz o toprak o kadar mümbit oluyor. Tarlayı süren sizsiniz, ekini eken sizsiniz. Dolayısıyla aslında toplumları inşa eden, toplumların geleceğini gerçek belirleyen sizlersiniz. Bu bir uygarlık mücadelesi ve bu uygarlık mücadelesinin meşalesini taşıyan, tarlasını süren, ekinini eken her şeyi sizlersiniz. El birliğiyle bu toplumun geleceği için, insanlığın geleceği için bir şeyler yapmak hepimizin mükellefiyeti. Bu iyilik yarışında el birliğiyle yol aldığımızda bu ülkenin yarınları inşallah daha güzel olacak. Önce çağdaş medeniyetler seviyesini yakalayacağız ve inşallah bir gün geldiğinde standartlarını da biz koyacağız. Böyle bir ufka baktığımızda, ülkümüz bu olduğunda inşallah bu memleketin de dünyanın da geleceği daha güzel olacak. Öğrenmeye devam edin, öğretmeye devam edin. Bu mücadelenizde, bu yolunuzda, yolculuğunuzda arkanızda Büyükşehir Belediyesi'nin olduğunu asla unutmayın.